Bir asker vuruldu 20 yaşında.
Fenomen muhtar adayı, 18 Mart Çanakkale Şehitler Günü'nün anlam ve önemine vurgu yapmak adına, duygu yüklü bir ortamda etkileyici bir asker şiiri seslendirdi. Bu hareketi, şehitlerin kutsal anısını onurlandırmak ve vatanseverlik duygusunu yeniden canlandırmak amacıyla takdire şayan bir girişim olarak değerlendirdi.
Abi var ya, bugün günlerden Çanakkale, 18 Mart Çanakkale, işte ne olduğunu biliyorsunuz. Başta şu gördüğünüz komutan olmak üzere, kısaca var ya, ben süslü lafı çok bilmem. İlk Türk şehitten son Türk şehide kadar Allah herkesten bize bu vatanı, cennet vatanı bıraktıkları için Allah razı olsun. Askerlik yaptığım zamanlarda da Suriye sınırında askerlik yaptım. Bir durumdan bir şiir yazdıydım. Onu da sizlerle bölüşeyim. Cehennem deresi cennet vatanda. Bir asker vuruldu 20 yaşında. Mardin mi, Şırnak mı? Dar geçidinde bir asker vuruldu 20 yaşında. Dört bir kenarımı dertler bürüdü. Bu nankör gözlerden yaşlar yürüdü. Kürşat, Mete, Mehmet bir yiğit öldü. Bir asker vuruldu 20 yaşında. Simsiyah saçını kanlar ıslamış. Mağrur bedenini mermi süslemiş. Gönül duvarının harcı çileymiş. Bir asker vuruldu 20 yaşında. Bir mektup çıktı ki kanlı cebinden, haberi de yokmuş izin gününden. Umudunu kesmiş tezkeresinden. Bir asker vuruldu 20 yaşında. Mayonlu mermiyle anam yazısı. Yoksul, fakir ailenin umut kapısı. Lan yürekten çıkar mı evlat sızısı? Bir asker vuruldu 20 yaşında. Beni gören sular coştu çağladı. MG3 sustu, mermi ağladı. Kahpe, kahpe düşman, kahpe düşman yolumuzu bağladı. Bir asker vuruldu 20 yaşında. Mayınlı sahanın dikenli teli, tel örgülerin divaneleri, hiç belli olmazdı pusunun yeri. Bir asker vuruldu 20 yaşında. Belki sevdalıydı garip birine, belki sözlüydü çok sevdiğiyle. Sevdalı, sevdasız kim bilir, evliydi belki de. Bir asker vuruldu 20 yaşında.
Ümidi kesmeyin, yolu bekleyin. Al bayrağa sarılı belki dönerim. Anası babası varsa acı sireni bekleyin. Bir asker vuruldu 20 yaşında. Hudut kartalıydı onun lakabı. Son günlerde yoktu gönlünün tadı. Zalim mermi, zalim kurşun Aydın'ı nasıl tanıdı? Bir asker vuruldu 20 yaşında.